Geçen de e, şeyi aldım, e, Utku Bey'i ana haberlere canlı yayın aldım dün. E, bu otomobillerle ilgili mevzuları mecliste yapmış olduğu konuşmayı e, söyledim. E, dedim ki yani paranın tamam ceza düşürülmüş de ben iki, iki yıl boyunca arabamı getireceğim, senede bir defa izne gideceğim.
Hı hı.
Arabama ne hanımım binebilecek ben yokken ne çocuklarım binebilecek. Araba orada duracak. Bu nasıl bir mantık, bu nasıl bir anlayış? Niye böyle bir şey yaparlar? Bunu mecliste dile getirmiş. Ee, şimdi bir de telefonlara üç yüz euro, üç yüz küsür euro ödeyeceksiniz. İmay kayıt ücreti bir taraftan.
Evet.
Bir taraftan düşürüyoruz, bir taraftan çakıyoruz.
Ee,
Ee,
bin sekiz yüz, üç bin altı yüz, beş bin dört yüz, altı bin beş yüz.
evet, evet o, o civarda bir şey üç yüz, üç yüz küsür euro yani.
Oo, yedi bin lira.
Evet, altı bin lira, yedi bin lira neyse işte yani.
Telefon parası.
Yani.
Bir telefon parası.
Evet yani bu anlaşılmaz bir durum. Araba kartellerini düşünüyoruz. Telefon kartellerini düşünüyoruz. Sağ olsunlar, vatandaşı düşünen yok karteller. Onlar zaten malı getiriyorlar, kazanıyorlar. Ama Avrupalı Türk'ün sırtı kaldırır, vurun gitsin oluyor. Ee, yani buna birileri mi çözüm bulacak? Evet, birileri çözüm bulacak. Nasıl çözüm bulacak? İşte orada o bizden olanların sayısının yükselmesi lazım. Bizden olanlar, bu acıyı çekenler, bu sıkıntıyı çekenler, burada bunları yaşayanlar orada olmadığı sürece kalabalık bir şekilde biz onların aldığı her karara eyvallah der, uymak zorunda kalırız, kalıyoruz da kanun ve yasa uymak zorundasın. Sonuçta bir şey yok. Mehtap Hanım. Yani böyle durumlar da var.